Hoş geldin. Hoş geldin. Ne haber? Nasılsın, iyi misin? Aleyküm selam, aleyküm selam. İyiyim çok şükür ya. Eyvallah, biz de iyiyiz be. Ne olalım işte. Uğraşıyoruz. Ne yapalım? Uğraşıyoruz be. İşte. İş güç. Aynen. Kulaklık nereden? Ha. Ya ben bu kulaklığı geçen sene almıştım. Yok, bu sene aldım galiba. Bu seneki, yanlış hatırlamıyorsam. Neyse artık. Tech marka. Evet, markası Tech. Evet. Ya bundan önce bir tane vardı. Çok uyguna almıştım. O da maalesef sıkıntı çıkarınca ben de biraz daha iyisini alayım dedim. Gittim Tech marka aldım. Gayet de memnunum yani. Çok güzel bir kulaklık. on numara güzel. Ama işte parası da güzel. Yani kulaklığın parası da güzel. Aynen öyle. Köse olmuşsun. Abi köse olmuşsun. Köse değil ya. Sakal tıraşı olduk sadece. Hepsi o. Başka da bir şey yok yani. Ha, yani. Ronahi Aslan. Selam yazmış. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Bu arada beyler yayına beğeni atalım ya. Lütfen rica ediyorum. Zehra. Merhaba yakışıklı yazmış. Zehra, ben evliyim. Böyle şeyler yazmazsan sevinirim. Bir beğeni atabilir miyiz? Yayına beğeni atabilir miyiz? Lütfen rica ediyorum. Yayına beğeni atalım arkadaşlar. dokuz kişiyiz. Yani şu yayını yani dokuz dokuz eşitleyelim en azından. Olmaz mı? Evet Zehra, evliyim. Aynen öyle. Abi beni moderatör yapar mısın? Merhaba yakışıklı, çok tatlısın yazmış. Yok, çok tatlı falan değilim. İki halin iyi bence. Tam sakallı hem sakalsız hem <laughs> uzun sakallı. Eyvallah. Tamam yazmış. Anlayışın için teşekkür ederim. Sana beğeni atsam. Yani atın yani beğeni. Şu anda otuz dört kişiyiz, yirmi kişiyiz yani. Atın yani beğeniyi.
Merhaba nasılsın yazmış. Ee, merhaba Tahran'dan yazmış. Tahran'a buradan selamlar. Abi beni moderatör yaparsın yazmış. Yani şu anda değil. Ama sürekli gelirsen yayınıma yaparım. Ayaz selam kral yazmış. Aleyküm selam. Tuğba, Orhan, Nisa, Emir. Size selam verdi. Aleyküm selam. Harikasın selamlar yazmış. Samet eyvallah. Eliko abi çok yakışıklısın yazmış. Yok ben yakışıklı falan değilim. Çok tatlısınız beyefendi yazan olmuş. Yok değilim, teşekkür ederim. Ama böyle şeyler yazmayın arkadaşlar. Rica ediyorum hani. Yani. Evet. Abi bir şey desem kızar mısın yazmış. Yani küfür falansa engellerim direkt. Kızmak, kızmak yerine engellerim. Defne haberin olsun. Ee, Motolov. Ee, Zeynep Mina okur musun? Okuduk. Ah, size selam verdi. Aleyküm selam. Niye ki yazmış? Yani yazacağın şeye bağlı. Hani ben benim kanalımda çünkü kimse küfürlü konuşamaz. Belden aşağı bir muhabbet edemez. Ha, küfür değil abi. Küfür değilse yazabilirsin. Sıkıntı yok. Abi bir şey sorabilir miyim? Ama lütfen cevapla sorabilirsin. Semra Demir'den selamünaleyküm, aleyküm selam. Size selam verdi. Aleyküm selam. Tuğba, Orhan, Nisa, Emir. Teşekkür ederim. Şaka sever misin peki? Yani. Şaka severim tabii ki de. Niye sevmeyeyim? Ee, abi selamünaleyküm yazmış. Aleyküm selam. Hoş geldiniz bu arada yayınıma. Teşekkür ederim. Boşanmayı düşünür müsünüz? Benim kitabımda boşanmak diye bir şey yoktur. Evet. Başkalarının kitabını bilmem. Benim kitabımda yazmaz. Ben karımı seviyorum arkadaş. Selamünaleyküm Hatice. Aleyküm selam. Ya her ya her kadınlar abi. Abi sana abone oldum. Teşekkür ederim. Buse merhaba yazmış. Size selam yollamış. Aleyküm selam. Sıla der misin? Demiş olduk Sinem. Tamam abi sen denizde ters yüzme asla lütfen. Teşekkür ederim. Sağ ol. Size selam verdi. Aleyküm selam. Abi oku yazmış Hatice. Okuduk. Abi abone oldum. Teşekkür ederim Semra. Eğer kanalım varsa ben de sana abone olacağım. Bunu bil. Alkminal. Size selam verdi. Aleyküm selam. Lütfen kalp yapar mısın yazmış Emine. Ee, Çınar Semerci size selam verdi. Aleyküm selam. Ee, her selamünaleyküm. Ne? dört F e, ne? F dört U K R. Size selamünaleyküm. Aleyküm selam. Var yazmış. Burnum büyük. Köpek balığı geliyor <laughs> sananlar. Teşekkür ederim bu arada. Evet, burnum biraz büyüktür. Samsun Spor yazmış Buse. Evet. Lütfen kalp yap yazmış. Abi Instagram'dan takipleşelim mi?
Yani kadın mısın, erkek misin? Önce benim için önemli olan bu. Evet, e, gençlik yıllarınıza geri dönseniz neyi değiştirmek istersiniz? Çok güzel bir soru. Valla gençlik yıllarıma dönsem yapamadığım birçok şey yapmayı isterdim işin gerçeği. Ama artık e, dönemeyiz maalesef. Zeynep selam yazmış. E, abi benim Blokman. Hoş geldin. Eyvallah, teşekkür ederim. Abi kalp yapar mısın? Abi abisi kalp. Yani kanalım var. Tamam o zaman. Sıkıntı yok. Ben de abone olurum. Emine Seval. Abi kalp yap. Teşekkür ederim abi kızmadığın için. Rica ederim canım, ne demek yani. Abi hangi takımlısın? Galatasaraylıyım ben. Abi kalp yap. Lan abi benim Mami. Ee, yani Blok Mango. Nasıl unuttun beni? Ne yapayım oğlum yani? Blok Mango, sen de sürekli olarak bir kanalının adını değiştiriyorsun yani. Semra Demir'den yani kanalım var yazmış. Tamam, sıkıntı yok. Biz de abone oluruz. Abi kalp yap. Yani bir kalp isteği oldu ama şimdi onu da ben nasıl yapayım bilmiyorum ki. Şöyle yapalım o zaman. Tamam mı? Yani şöyle kalbi yapmış olalım. Evet. Teşekkür ederim. Devam ediyoruz. Evet. Abi yaptık kalbi. Abi seni seviyorum yazmış. Ee, selamlar yazmış. Teşekkürler yazmış. Hatice size selam verdi. Defne evli misin yazmış. Evet. Ee, Mükrem'in mizahını hayatını kurtardığını yayıyorum yazmış. Ben de Galatasaraylıyım yazmış. Semra e, teşekkürler. E, Defne hangi şehirdesin? İstanbul'dayım. E, bir şey olmaz ya, profilden tanırsın sandım. Yani diyor, yok oğlum yani geldiğin zaman adını söyle en azından, kim olduğunu söyle. Abi kalp yapar mısın? Yaptım ya az önce, görmedin mi Emine? Evet, e, Hatice ben mi? Zeynep selamünaleyküm, aleyküm selam. Abi ilk defa bu kadar yorum geliyor, fark ettin mi? Evet, aynen öyle. on sekiz kişiyiz, evet. E, Zeynep size selam verdi, aleyküm selam. Evet arkadaşlar. Abi ben de Ankara'da yaşıyorum yazmış. Anladım. Yani benim adım Polis, İstanbul'da yayınlara da geliyor. Ben de ondan gördüm canlı yayınlar. Teşekkür ederim. Polis, anladım. Ee, canlı yayın ne zaman açacaksın yayınla? Evet. Abi işin ne? Ya iş. Ee, bir marketin deposunda çalışıyorum şu anda. Ee, o kadar sen geldin biraz da biz gerek. Ee, işte canlı yayın açamıyorum çünkü şey diyor, şu anda bağlantılanamıyor diyor. Eymen selamünaleyküm yazmış. Aleyküm selam.
Aboneyim yazmış. Teşekkür ederim Eymen. Eğer kanalım varsa bil ki ben de sana abone olacağım. Aynen öyle. Hoş geldin hayatımın anlamı. Bir tanem, sevgilim, canım, her şeyim. Hoş geldin. Güzelim benim. Ne yapıyorsun? Güzel karım. Yayınıma hoş geldin. Ee, Defne kahve mi içiyorsun abi? Yok, kahve içmiyorum. Sıcak çikolata. Of be abi, gene e, canıma kola çektirdin. Kola değil la bu, sıcak çikolata. Ben de aboneyim kral. Kanalım varsa ben de abone olurum sana. Carpe Diem. Ee, BİM'i A yüz bir mi şok mu? Onur Market deposu ama BİM'de de çalışmışlığım vardır Semra. Hoş geldin. Ee, <laughs> yenge hoş geldin yazmış. Evet. Ee, kaşlar Tofaş sileceği gibi yazmış. <laughs> Evet, hoş bulduk. Ee, çocukların selam söyle. Söyleriz tabii ki. Kola gibi gözüküyor ama neyse. Yok la, kola değil la. Baksana oğlum yani, ne kolası yani. Kolanın rengi siyah olur. Abi çocuğun var mı? Var. Evet, iki tane ellerinden öper. Aniliye selam yazmış. Aleyküm selam. Abi oyun ne zaman? Birazdan başlayacağız oyuna. Ee, evet. Abi Tofaş mı B M W mi? Yani bu nerede kullanacağına bağlı. Şimdi köyde kullanacaksan Tofaş'tır. Ama şehirde kullanacaksan B M W'dir. Abi telefon hangi marka? Ekran kalitesi kötü gözüküyor yazmış. Yani nasıl kötü gözükebilir ki? Redmi on üç kullanıyorum ben. Yani Çiğdem, ağzına yakışıyor mu böyle cümleler? Allah'ını seviyorsan. Yani ben sana bir şey mi söyledim? Sen neden böyle bir şey yazdın ki yani? Tövbe estağfurullah yani. Evet. Evet abi, bulanık tost makinesiyle çekiyorsun sanki <laughs> yazmış. Abi sanki ekran sansürlenmiş gibi. Hayatım görüntüde bir sorun var. Allah Allah. Nasıl görüntüde bir sorun var ya? Bir dakika arkadaşlar, bir yerimi değiştireyim o zaman. İki dakika durun. Tamam mı? Bir beş dakika yerimi değiştireyim ben. Bana biraz izin verin. Tamam. Bana biraz izin verin. Gürhan iyi yazmış. <laughs> O Gürhan hoş geldin kral ya. Sen nerelerdesin ya? Abi ismimi okur musun? Yaser'se selam verdi. Ronald İnsan bulanık yazmış. Hangi takımsın? Galatasaraylıyım. Abi benim Samsun'da ama fon. Evet. Kötü oldu ekran yazmış. Yani kötü oldu derken niye kötü oldu onu anlamadım ben.
Yani şu anda hala kötü mü? Çankırı kapatla yayını yazmış vesaire. Arkadaşlar istiyorsanız yayını kapatayım, tekrar açayım, olur mu? Yani belki bir faydası olur diyeceğim ama. Yayın. Şimdi oldu mu? Allah Allah. Evet canım. Ya nasıl kötü ya? Yani şu kötü mü yani? Oldu ama biraz bulanık. Yaşlılar grubu mu? Zeliha yazmış. Yani arkadaşlar şimdi beni net bir şekilde görebiliyor musunuz? Bir karar verin. Beni net bir şekilde görebiliyor musunuz? Yaşlı gösteriyor. Oğlum yaş ya Defne yaşlı gösteriyor diye bir şey yok. Yaşlıyım ben zaten. otuz yedi yaşındayım. Daha ne bekliyorsun? Evet, yaşlı görüyoruz. Evet ya, babam yaşında <laughs> yazmış. <laughs> Anladım. Biraz bulanık. Tamam o zaman şöyle yapalım. Ben iki dakika yayını kapatayım. Tekrar açayım. Anlaştık mı? Tamam mı? Tamam beyler. O zaman beş dakikalığına yayını kapatıyorum. Hemen geri açıyorum. Tamam. Kapatayım mı yayını? Tamam. Yayını kapatıyor. Lan hayır yazmış. Abi ka- beyler yayını kapatıp yeniden açayım mı? Oho ya siz de bir karar verin ama. Abi kapat aç yazmış. Tamam o zaman. Tamam beyler. O zaman yayını kapatıyorum. Hemen açıyorum. Tamam. beş dakika sonra görüşürüz.